Bu uyuz. Çok uyuz vakası var. Uyuz şimdi aslında bir halk sağlığı problemi. Yani tam öldürücü falan değil, hani diyoruz çok ciddi falan ama insana da çektiriyor uyuz bildiğin. Kimisi erteliyor, doktora gitmiyor. İşte bir kere uyuz geçiren bir daha geçiriyor ama eskiden bir iki günde geçerken sonra birkaç gün haftalarca geçmiyor filan. Hastalıkların da bir versiyon değiştirdi. Şu uyuzdan bahsedelim. Kim uyuz olur? <laughs> Uyuz olduklarınızı efendim söylemiyoruz. Kim uyuz hastalığına yakalanır? Neler uyuz etkenidir? Nedir bu uyuz? Bir bahsedelim çünkü salgın var, gizli bir salgın var aslında.
Uyuz hastalığı insanı gerçekten perişan eden bir hastalık. Çünkü uyuza yakalanan bilir bunu. Uyuz öyle kaşıntı yapar ki, yani kaşıntıdan sabaha kadar uyutmaz sizi. Her yeriniz kaşınır, perişan olursunuz. Ve bir de düşünün, uyuz hastalığına yakalanmışsınız ve kullandığınız tedavilerde bir işe yaramıyor. Depresyona girersiniz, psikolojiniz bozulur. Uyuz hastalığı öyle bir şey ki çok hızlı yayılır. Özellikle ev içinde birisi uyuzsa diğerlerine uyuzun yakalanma şansı çok fazla olur ve insandan insana bu yayılır. Herkes de uyuz mikrobu kaşıntı yapacak diye bir şey yok. Ev içinden birisi de ben de uyuz belirtisi yok deyip bir de kullanılması gereken, ailecek herkesin kullanması gereken ilacı kullanmadığı zaman işte o zaman yandınız. Çünkü uyuz vücudunda taşıyan kişi belirtileri hemen göstermeyebilir ve herkes de belirti olacak diye bir şey yok.
Nedir onun kuluçka süresi ya da herkes de o aktive olacak diye bir şey içeride vardır değil mi?
Uyuz hastalığında aslında bir alerjik reaksiyondur. Uyuz mikrobuna karşı cildin alerjik reaksiyonu.
Hocam siz konuşurken kaşınmaya başladım. <laughs> O yüzden dediniz. <laughs> Buyurun.
Uyuz mikrobunun aslında alerjik reaksiyonudur uyuz hastalığı. Şimdi bakıyorsunuz vücudunuza giriyor uyuz mikrobu. Uyuz insandan insana bulaşır. Hayvandan bulaşan insan, diyelim hayvandan bulaştı uyuz mikrobu, insan da çok canlı kalamaz. 2-3 kişinin içinde ölür ama insandan insana geçen uyuz mikrobu o ciltte gelişmeye, büyümeye, çoğalmaya başlar. Cildinizi istila eder. Yumurtaları olur, orada büyür, gelişir. Ve alerjik reaksiyon olmayanlarda taşıyıcı olur. Eğer alerji gelişirse 4-6 hafta sonra orada gelişimi tamamladıktan sonra 1-1,5 ay sonra kaşınmaya başlar.
Hı hı.
İşte bu kuluçka döneminde, çoğalma döneminde etrafa yayıyor ve daha önce bir kişi uyuz mikrobuna yakalanmışsa o kişi de genelde 2-3 gün içinde hemen kaşınma başlar.
Hı hı.
Çünkü tanıyor, vücut tanıyor onu.
Ha.
Bazılarında 1-1,5 ayda belirti gösterebilirken bazılarında 2-3 gün içinde belirti gösterir.
Süre uzuyor. Hı.
Ve bize gelen hastalar bakıyorum egzama için gelir ama egzamaya benzemeyen özel kaşıntısı vardır onun. Gece uykudan kaldıran bir öksürük vardır ve ensede, parmak aralarında, Bileklerde, dirseklerde kaşıntı vardır. Egzamada ise eklemin iç yüzeylerinde egzama vardır. Boyunda vardır, kulak arkasında, yanaklarda vardır. Ama uyuz özellikle çocuklarda, bebeklerde, avuç içlerinde, ayak tabanlarında kaşıntı ile karşımıza çıkabilir.
Ah, çocuk için daha zordur. Düşünsenize, bebek için falan.
Çocuklara daha zordur. Çocuk düşünün kaşınmadan uyuyamaz. Kaşın kaşın uyuyamaz. O kadar aslında toplumu etkileyen bir hastalık ki bakıyorsunuz herkes kendinde suç buluyor. Acaba nerede hata yaptım? Bu hata değil aslında. İnsandan insana bulaşan, kıyafetlerden bulaşabilen bir hastalıktır.
Diyorlar ki ya ben acaba <laughs> pis değilim, ben uyuzum ama pis değilim filan. Bir de insanlar böyle savunuyor ya, ben çok temizim, elimi yıkarım falan. Öyle değil yani bu iş, değil mi? Hani damgalamayalım.
Kabul etmez.
Ha.
Uyuz hastalığını şimdiye kadar teşhis koyduğum, inanın ki birçok hasta uyuz hastalığını kabul etmiyor. Uyuz olamaz, ben de olamaz, mümkün değil. Yani uyuz değil, bu başka bir şey <laughs> diye tedaviyi bazen kullanmak istemeyebilirler. Ama uyuz bilin ki insan derisinde yaşar, insandan insana bulaşır ve çarşafta, kıyafette 72 saate kadar canlı kalabilir. Yani siz bir uyuzlu birisinin kıyafetine veya yattığı çarşafta kaldığınız zaman, yattığınız zaman eğer 72 saat geçmemişse oradan uyuz mikrobunu kapabilirsiniz.